Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde makinasız, dikiş makinasız nasıl pantolon paçası yapılır onları göstereceğim. İlk önce ölçümüzü aldığımız pantolonu koyuyoruz masamıza. Ölçümüz burada bitiş noktası. Şöyle cetvelimizde çiziyoruz. Hemen kenarlarına da bir iz bırakıyoruz sabunumuzda. Çünkü oraların altını iz düşümünü alacağız. Şu belirlediğimiz noktalara koyuyoruz cetvelimizi. Şimdi ters çevirelim. Evet arkadaşlar, bitiş çizgimiz bu. Pantolonumuzun bitiş çizgisi. 1,5 santimden kıvıracağız. 1 santimde içine kıvıracağımız bölüm var. Onları da işaretliyoruz. Yani 2,5 santim daha toplam çizgimiz var. Şöyle burayı da işaretlersek daha düzgün olacak. 1,5 ve 2,5 santim olarak alıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi şu kesme çizgimiz. Bunu kesiyoruz. Evet, bu arada ütümüzü hazırlıyoruz. Şu 1 santimlik bölümü içe kıvırıyoruz. İçe kıvırdık. Sonra tekrar kıvırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ütümüz hazır.
Dikişlerimizde ütü kullanırsak hem daha fazla işimiz kolaylaşacaktır, hem de yaptığımız iş daha düzgün olacaktır. Evet, bu paçamız dikime hazır. Evet arkadaşlar, şimdi kesim ve ütü işimiz bitti. Dikim işlemine başlıyoruz.
Şimdi evde benim bu renk bir ipim vardı. Bunun uyabileceğini düşünüyorum. Onun için işlemime başlayacağım. Evet arkadaşlar, işlemimize dış taraftan başlıyoruz. Şu ölçtüğümüz 1,5 santimlik bölümden işlemlerimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada önemli olan ipimizi paçayı dolanacak şekilde ve biraz fazlasını bırakmak. Şöyle yaptık. Biraz fazlasını bırakıyoruz. Bu fazla bıraktığımız ipi paçayı dolanmak üzere şöyle üstüne 1,5 santimden koyuyoruz. Hemen ipimizin kenarından çıkıyoruz. Çıktığımız yerin hemen dibinden tekrar batıyoruz. İpimizi hiç yerinden kımıldatmıyoruz. Çünkü dış dikiş izi olacak. O çok önemli. Son derece muntazam ve düzgün olmalı. Böyle devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. 3 milim kadar bir yerden çıkıyoruz. Çıktığımız yerden geriye içe batıyoruz. Yani makine dikişini elde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimize böyle paçamızı dönünceye kadar devam edeceğiz. Birinci paçamızın sonuna geldik. Aynı işlem devam ediyor.
Evet, ilk başta başladığımız dikişe geldik. İlk başladığımız nokta burası. Evet, işlemimiz bitti. Şurada uzun bıraktığımız ip kaldı. Onu da hemen arkaya alıyoruz. Evet, hemen ikisini birbirine bağlayıp kestiğimizde işlemimiz bitmiştir. Öbür paçayı da böyle yapıyoruz. Sonra ütüsünü yapıyoruz. İşlem tamam. Aynı paçayı da böyle dikiyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.